Yok. Şimdi Ece tek başına kaldı.
Aynen.
Onu savunan avukatları da yok.
Ebrar'ın
Ya
Zahra gitti.
avukatları yok,
birincisi beni kimsenin
Ebrar gitti.
evet.
savunmasına gerek yok
Avukatları gitti.
Bir numaralı savunucusu Ebrar
zaten.
Bir şey söyleyeyim mi?
Kula şu anda yok.
En en sessizleri kaldı.
Ya beni kimsenin savunmasına gerek yok.
En sessizleri kaldı.
Sen olayı sessiz diye görüyorsan ben boş konuşmayı sevmediğim için her zaman konuşmuyorum.
Çünkü senin yerine boş konuşan kankan vardı zaten canım Ebrar'cığım.
Anladın mı? Ya bir şey söyle. Ya abi herkesin karakteri farklı ya.
Senin yerine konuşuyordu.
Herkesin karakteri farklı.
Ama nasıl kabul ediyor onlar boş boş konuştuklarını?
Ebrar aranızda bence yani çoğumuzun arasında her zaman altına en çok doldurarak konuşan
Ay şimdi sö- şimdi söyledin ama.
Evet.
isimlerden bir tanesi.
Evet, doğrudur.
Sadece boş konuşmuyor ama çok konuşuyor
Şimdi
Ondan mı dün
birazcık.
nerede?
podyumda Ece gideceği için üzgünüm dedi.
Ben o konuda öyle düşünerek söylediğini düşünmüyorum.
Söyledi ama o cümleyi.
Ya o olayın nereye gideceğini düşünmeden konuştu orada, anladın mı?
İşte boş konuşma işte ona denir.
Ya tamam olabilir ama sonuç olarak sonuç olarak kalkıp da Ebrar o kadar biz yakın arkadaşız deyip de kalkıp da Ece gideceğim için çok üzgünüm diye bir şey yapmaz.
Demek ki kim boş konuşuyormuş? Ben size dedim ki oraya çıktığın anda sen orada
Yapmaz. Hayır, öyle bir şey yapmaz.
Ece,
can havline düşersin. Kendi canını düşünürsün.
Ya bir şey söyleyeyim, yapabilir.
Kalmak istersin.
Hayır, yapabilir bu arada.
Ece
Tamam.
Yapmasında sorun yok.
bence onu
Ama inkar ediyorsunuz.
Ama ben bilerek yaptığını düşünmüyorum. Ben
bence
O zaman inkar
bilerek
Ebrar'ı
etmeyin.
yaptığını düşünmüyorum.
savunmaktan yani el yani
İnkar
Ya bak şu an
bırak şu an
etmeyeceksiniz.
savunmuyorum.
şu an kendini
İnkar ediyorlar.
Abi tek tek gelin ya, ne oluyorsunuz?
düşün. Şu an kendini düşün yani Ebrar gitti.
Ben zaten kendimi düşünüyorum.
Ebrar'ın defteri kapandı.
Dün de kendimi düşündüm, bugün de kendimi düşünüyorum. Ama orada bunu bilerek yaptığını düşünmüyorum.
Tamam, Ebrar'ı niye savunuyorsun şu an?
Ama yapabilir. Yani umurumda değil açıkçası, anladın mı?
Yarışma boyunca bana adaletten, hakaniyetten bahseden insanlar, bak benim dün ne kadar adaletli ve ne kadar hakkaniyetli bir kız olduğumu dün bütün bizi izleyen herkes gördü.
Herkes gördü.
Ben Ebrar'a kendi menfaatlerim doğrultusunda bir puan da verebilirdim. Ama ben ona dört puan verdim. İşte bak bu da Dilşah'a yakışan hareket. O da Ebrar'a yakışan hareket. O elbiseye bir puan verdi.
Ben en başından beri burada kimsenin avukatlığını yapmıyorum. Eğer güveniyorsam, eğer altın dolduruyorsa, beni
Ama sen
Nasıl
inandırmışsa
yarışmadan başına
yapmıyorsun kız?
avukatlığını yaparım bak.
başından beri herkesin avukatıydın
Birinize bir şey söylediğim zaman hepiniz atlıyorsunuz.
Bak eğer ortada bir doğru varsa her zaman ben bu doğruyu savunurum.
kendinde.
Ama ben kaç kez yeri geldi sana hak verdim ya.
Ama doğruları yanlış
Allah aşkına hakkımı yiyin.
Ayrı o ayrı.
çıktı.